Merhaba.
Merhaba, benim adım Çiçek. Abimin adı Papi.
Merhaba. Memnun oldum.
Arkadaşlar, biliyorsunuz İngilizce kelimelerimizi çok güzel söylüyoruz. Başarabiliriz. You can do. Kulağımızla duyuyoruz, gözümüzle bakıyoruz. Yapabiliriz. You can do. Başarabiliriz kelimeleri. You can do. You can do. You can do.
Ya uyumuşum ben de. You can do. Başarabiliriz kelimeleri. Kelimeleri düzgün okuyup güzel bir video çekebiliriz. You can do.
Benim bir tane Tuğba öğretmenim var. İngilizce çok güzel bir şey hazırlıyor. Kelimeler. Biz de YouTube'dan onları çekiyoruz. O yüzden çok beğeniyorum ben o kelimeleri. Her gün okuyorum ve başka öğretmenleri de dinliyorum.
Ben de çok güzel Tuğba öğretmenin videoları çok beğeniyorum.
Virüs olduğu için evde kaldık. Ama evde de sıkılmayalım için Tuğba öğretmenim bize video gönderiyor. Çok beğeniyorum ben. You can do. Yapabiliriz. Ben çiçekleri sevdiğim için çiçekleri çok seviyorum. Her gün kokluyorum.
You can do. Arkadaşlar, siz yapabilirsiniz. Başarabiliriz bu evimizde. You can do. Görüşürüz. See you. See you.